Selamun aleyküm. Hayırlı cümleden hoş geldiniz kanalımıza. Dilimiz dürtüyor. Ben güzel un elerim. Ondan sonra bu akşamdan hazırlıyorum. Yarın sabah ekmek pişireceğim. Bakalım eleme yapabiliyor muyuz? Kendimi övdük ama. Evet. Az da unumuzu koyalım. Bitti unumuz. Elemeye devam.
Oo dayı, ne yapıyorsun sen burada?
Sabah sana ekmek pişireceğim yine.
He.
Eledim, eledim, höllük beledim.
Heh. Unumuzu eledik.
Büyüttüm de anam şimdi asker eyledim. <laughs> Allah yarabbim. Dedi ki abim, <laughs> ben dedi çok güzel ekmek yaparım dedi. Biliyorum dedim. Çok güzel un elerim dedi. Biliyorum dedim. Çok güzel hamur kabartırım dedi. Biliyorum dedim. Ondan sonra biliyorum dedim. Biliyorum dedim. Yani yalandan dedim. Bakacağız nasıl olacak ekmeği. <laughs> Benim <laughs>
Yine yapacağını yaptın bana.
aynı <laughs> aynı babam gibi bakıyor şu an, yemin ederim. <laughs> E, gerçekten ihale abime kaldı. Çünkü benim elimi bakın şöyle kedi tırmalamıştı.
Evet.
E, ben de elimi sürmek istemedim. Açık yara, bilmiyorum kamerada nasıl görünüyor. Emme yani çizik gibi görünüyor da açık yara aslında. Et görünüyor şu an kıpkırmızı. Ondan sonra cığıma. Abim tırnaklarını kesti, ellerini güzel yıkadı.
Evet.
Canım benim. Hadi bakalım. Aynalı beşikte canım, bebek beledim.
Şuraya bırakayım. Tuzum nerede kaldı benim bugün?
Ne?
Tuzum, tuz.
Tuz ha.
Evet.
Ya diyorsun ki ben ekmek yaparım, ben ekmek kabartırım, ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım. Ne tuzu var, ne mayası var, ne suyu var.
Mayamı almışım da tuzu unutmuşum bugün ya.
He, tuzsuz ekmek olur mu hiç abi?
Ama heyecanlandım ya birdenbire.
Ha. <laughs>
Ondan.
Can abim benim. Biz de 2 gündür çok yorulduk.
Vallahi 2 gündür tahta taşıyoruz.
Tahta taşıdık. Oy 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 oy. Ustam buyur. Aa, abi bu kollarla mı yoğuracaksın? Sana ağda yapmamız lazımdı.
Estağfurullah.
Ne estağfurullah.
Ya erkekler şimdi fırında mesela hamur yoğuruyordu önceden.
He.
Kollarını ağda mı yapıyordular?
Şimdi yoğurmuyorlar mı?
Şimdi ellerine yoğurmuyorlar mı?
Neyle yoğuruyorlar?
Makineye yoğuruyorlar.
Ama elleriyle yapıyorlar.
Evet, kesim falan yaparken önce zuval yaparken ellerine yapıyorlar.
He. Çok mu koyduk? Çok koyduysak çok koydum ben.
İyi iyi.
İyiyim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Harman yapayım şunu şöyle.
Hadi yap bakalım. Oo. Hı. Sofra bezine sürme übri. Sürürsün be. Senden kıymetli mi be? Ne korkuyorsun be?
Ne yapayım gülüm ya?
Bak çok koyarsan cıvık olursa un yok daha geride.
Yok mu?
İnan ki yok.
Musluğu alıyoruz.
Bu saatte nerede aldıracaksın yavrum? Aa, o elinden yoğurmayacaktın ki gülüm.
Buraya da büyük var ya.
<laughs> He. Bırak da bir elinden de leğeni tut da.
Suyu tamamlayayım mı ya?
Ha, tamam istedikçe koyarsın. Hı.
Niye millet çiğ köfte yapıyor da.
Azıcık daha su koy.
Biz hamur yoğuramak mı?
He, yoğurursun. Çiğ köftenin merkezi Adana, Urfa'ya selam olsun. <laughs>
Bak ne güzel.
Burası da derisi ki.
Azıcık daha koy abicim su. Bir tık ama çok koyma. Oy. Azıcık daha, azıcık daha.
Adam yapıyor ya.
O kadar daha koy tamam bence.
Anne adam yapıyor.
Yapıyor tamam. Hı. Ay. Ay. Vay be, herkesin böyle bir abisi olmalı.
Herkesin de böyle can kardeş olması lazım ama.
Canımsın. Canımsın.
Sabaha hazırlık.
Evet. Maşallah maşallah. Maşallah abime. Görüyor musun? Leğen küçücük, hamur çok oldu.
Evet.
Senin pomponlarını yerim ben, pomponlarını.
Bunları gösterme daha.
<laughs> Abicim.
Hadi.
Giydin ki göstereceğiz. Onu giymeden düşünecektin.
Ne bileyim, ayağım üşünmesine giyindik.
İyi yaptın. Ama geçen günküler daha güzeldi. Kırmızı kırmızı.
<laughs> Öbür ayağındaki kırmızı.
Yok.
Öbür ayağındaki kırmızı değil mi?
Abicim böyle kaymak gibi olacak. Sakız gibi.
Evet oldu bak, tam kıvamında şu anda.
Süpersin.
Çiğ köfte mi görüyorsun dayı?
Yarabbim.
Adam böyle kendini yırtıyor böyle.
Evet, aynen. O kenarlarını topla, pütürleri.
İyice bastı.
Heh.
Bak ne güzel oldu, görüyor musun?
Evet. Önünde de var. Önündekini görmüyor musun? Hı. Aa, sana başörtü bağlamadık. Ya saç düştüyse içine?
Yok, benim saçlarım duruyor şu anda sabit.
<laughs> He,
Hamur işi yaptığım zaman onlar sabitleşiyor.
he, anladım.
Kabarmaya başladı bak.
Onun da içinde benden gayrısı çıktı. Evet. Müthiş.
Evet. Tam kıvamında şu anda.
Aynen. Tamam mı? Oldu mu?
Oldu oldu. Tamam bacım. Bak.
Hmm. Uzayınca mı güzel oluyor?
Hı hı.
Allah Allah.
Evet.
Ama emin değil herhalde. Hala devam ediyoruz yoğurmaya.
Az daha var.
Ama gerçekten güzel oldu ha. Aynı benim dünkü yoğurdum gibi oldu, uzuyor. <laughs> Ha. Tamam tamam, yeter canımsın. Güzel saralım şimdi onu.
Evet.
Tamam, elini sıyır kenardan.
Hamurumuzu yoğurduk. Güzel düşüncelerinizi bekliyorum. Yapabildim mi, yapamadım mı ona göre yorumlarınızı bekliyorum. Buradan da eşime sesleniyorum. Gülsümcüğüm, onu hazırla. Sana da ekmek pişireceğim eve geldiğim zaman. Gülsümcüğüm, seni çok seviyorum. Bunu bilmiş ol. Senin üzerine hayatta gül koklamam. Sen benim bir tanemsin. Gözümün ağrısın.
Hangi ağrısı abi?
İlk gözümün ağrısı.
<laughs>
Evet.
Allah'ım yarabbim. Mutluluğunuz daim olsun inşallah.
Amin amin.
Amin.
Cümlemize. Şimdi hamurumuzun kapağını kapatıyorum.
Allah, su varmış kapakta da yıkadık tabii, normal. Tamam, olsun olsun.
Evet.
Hı.
Şimdi hamurumuzu sarıyoruz. Sabah bir daha, evet, bir dahaki videomuzda da ekmeklerimizi göreceksiniz.
Oo, güzel taktik. Evet.
Allah'tan bir şey olmazsa.
İnşallah nasip olursa. Güzel taktik ha.
Evet.
Kimin taktiği acaba?
Şimdi nasıl konuşsam acaba?
Abisinin taktiği.
İşte.
Ay canım benim. Gerçekten güzel taktik. Hiç görmemiştim bu taktiği.
Evet.
İnan ki.
Görmemiştin değil mi? Ha, değil.
Aynen. Süpersin.
Evet.
Eline koluna sağlık abiciğim.
Bir şey değil canım benim. Şimdi
Bir dahaki videoda da ekmeğimizi göreceksiniz inşallah. Yine abimin videosunda olacak. Böyle pişireceğiz kuzine de tereyağını böyle üstüne cos diye dökecek. Şekerli çayla bir güzel yiyecek.
evet.
Canınız isterse bir alo derseniz sizi de bekleyecek.
Bekleyecek.
<laughs> Yiyecek, bekleyecek.
Bekleyelim.
<laughs> Ha, sizi öpüyoruz.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Gerçekten biz pert olduk 2-3 gündür. Yani hep yoruluyoruz burada. Zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamıyoruz kesinlikle.
Dışarı işleri hem bitmez hem de yorucu oluyor kesinlikle.
Evet.
Ama yapmamız lazım. İşte böyle yani kolay ekmek yok aslında. Yani ben gerçekten yorularak kazanmak istiyorum. Çocuklarım ne bileyim ben öldüğüm zaman ben onlara örnek olmalıyım. Annem çalışırdı desinler. Hani annem çalışmazdı, tembelin tekiydi demesinler arkamdan. İnşallah onlara maddi olarak bir şey bırakamazsam böyle örnek olarak gerçekten bir şeyler bırakmak istiyorum. Hep de konuşuyorum çocuklarımla. Zaten çok da efendiler. Allah razı olsunlar. Böyle öpüyoruz sizleri. Allah'a emanet olun.
Sağlıkta kalın.
Bol yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a ısmarladık diyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz.